Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlere basit kronometre yapımını anlatmaya çalışacağım. Yeni bir proje oluşturalım. Nasıl bir proje oluşturacağımızı kafamızdan tasarlamamız gerekiyor ilk önce. Mesela bir adet başlat butonu, bir adet durdur butonu, bir adet label sürenin gözükmesi için ve bir adet de combo box, pardon özür diliyorum. Bir adet de list box koyduğumuzda kullanıcıya net bir şekilde bilgi vermiş oluruz diye düşünüyorum. Yaptığımızda daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. İki adet butonumuz olsun. Ve son olarak da bir label yerleştirelim. Boyutunu biraz ayarlayalım formumuzun. Buton 1'in değerine başlat. Buton 2'nin text'ine ise durdur yazalım. Label 1'imizin default text'ine 0 değerini verelim. Bu şekilde bir basit kronometre uygulaması olsun arkadaşlar. Buradan başlatı tıklayınca saniye saymaya başlayacak. Dur deyince duracak ve kaç saniye olduğunu list box'a yazdıracağız. Bunun için bir timer atamamız gerekiyor formumuza. İntervalını 1 yaparsak arkadaşlar 1 saniyede bir atacağını belirtecektir bu bize. Şimdi arkadaşlar başlat butonuna tıkladığında mesela ne olacaktı? Bir değişkenimizi tanımlamamız gerekiyor ilk önce. Değişkenimizi tanımlayalım. Arkadaşlar değişkenimizi mesela burada tanımlarsak int sayı dersek mesela bu değişkene sadece bu metot içerisinden ulaşabiliriz. Yani private void buton 1'in click olayı, yani şu köşeli süslü parantezler içerisinden farklı bir yerde kullanamayız bu sayı değerini biz. Sayı bir değişkenin genel olarak kullanılabilmesi için üst sınıflardan tanımlanması gerekmektedir. En üst sınıftan tanımlanan değişken tüm yerlerden ulaşılabilir arkadaşlar. Bu yüzden değişkenimizi buraya alalım. Gördüğünüz gibi integer türünde sayı değişkenimizi atadık. 0. Buton 1'e tıkladığımda arkadaşlar ben bu sayı değişkenini tekrar 0'a eşitleyeyim. İçinde bir değer kalmış olabilir önceki durdurdan. Sayı değişkenimi 0'a atadıktan sonra arkadaşlar ne yapacağım ben? Sayı değişkenimi 1 artıracağım, label'a yazdıracağım. Sayı değişkenimi 1 artıracağım, label'a yazdıracağım. Bunun için yani bu olay her bir saniyede bir olacağı için timer'ı kullanmam gerekiyor. O yüzden timer 1'e start diyoruz arkadaşlar. Timer 1'e start'ı veriyoruz buradan. Ve daha sonra timer 1'in olayına geçiyoruz şu anda. Timer 1'in her bir saniyede bir yapacağı olayı yazacağız. Timer 1 tick. Şu anda sayaç başladı. Sayıda 0 var arkadaşlar. O zaman benim bir saniye sonunda sayıya bir değerini yazıp sayıya bir değerini atayıp ekrana da label 1'e de bu değeri yazdırmam gerekiyor arkadaşlar. Yani label 1.text'ine de Sayı to string dememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü integer türünde bir ifadeydi sayı. Şu anda ekrana yazdıracaktır. Bir çalıştıralım bakalım ne düzeyde projemiz. Ara ara programı debug etmeniz nerede kaldığınıza yardımcı olacaktır. Mesela neler yapıyoruz? Görebiliriz arkadaşlar burada. 1 oldu mesela, durdu arkadaşlar. Şu anda hep birden ileri gitmiyor. Bakalım neden olabilir bu? Çünkü arkadaşlar sayıya sürekli 1'i atamışız burada. Neden böyle bir şey yaptık? Bunu ben de bilmiyorum. Sayı eşittir sayı artı 1 dememiz gerekiyordu ki önceki değere 1 eklesin üstüne. Programımızı çalıştıralım. Bakalım ne olacak arkadaşlar bu sefer. Evet, şu anda 1 saniyede bir artıyor. Fakat dur tuşu hiçbir şey yaramıyor şu anda. Dur tuşunun komutlarını kullanalım. Dura tıkladığımızda arkadaşlar label 1'deki değeri tekrar 0 yapalım. Ve dura tıkladığımız andaki saniyeyi de list box'a yazdıralım arkadaşlar. Bakalım bunları nasıl yapacağız. Öncelikle label'ımızın değerini 0'a eşitleyelim. Label 1.text eşittir. Tırnak içerisinde bu string değişken olduğu için text verisi tırnak içinde yazdım. 0 dedim. Label'ın text'ine bunu yazdım. Daha sonra saniyeyi durdurmam gerekiyor arkadaşlar. Yani timer 1'i başlat butonunda start etmiştik. Timer 1'i muhakkak stop etmem gerekiyor ki ikinci defa başlata tıkladığında programım çökecektir aksi takdirde. Dur dediğimiz, yani buton 2'nin click olayında da timer 1'i stop edelim. Ve o anki label'ın değerinde ekrana yazdıracaktık arkadaşlar. Label'da ne yazıyorsa list box'a yazdıracaktık onu da. Label 1'in değerini sıfıra eşitlemeden önce o veriyi alayım ki ben daha sonra kaybolmasın sıfıra eşitlersem. Ne diyeceğim arkadaşlar? Bunu list box'ıma aktaracağım için listbox 1 nokta items nokta add diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi buraya ne eklemek istediğimi yazıyorum. Label 1 nokta text'ini eklesin. Bakalım arkadaşlar şu anda ne olacak? Başlat dedik mesela. Sayacımız saymaya başladı. 5'te durduralım mesela. 4 5 oldu mesela arkadaşlar. Buraya 5 yazdı. Bunu süsleyebiliriz arkadaşlar. Mesela burayı şu şekilde artı komutunu öğrenmiştik string ifadelerde. Geçen süre iki nokta üst üste yazdığımızda bir başlatıp bir durduralım hemen. Geçen süre 1. Şuraya da mesela artı saniye yazdığımızda Boşluk bırakalım şurada bir tane. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi geçen süre 1 saniye. Başlat diyeyim mesela. 1, 2, dur dedik. Geçen süre 2 saniye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok basit bir şekilde programımı derlemiş oldum şu anda. Ne yapmak isteyebilirim mesela? Ben list box'ı temizlemek isteyebilirim arkadaşlar. Bu tabi biraz ayrıntıya girecektir ama yine de bir deneyelim. Buradan mesela temizle dediğimde list box'ı temizlemesini istiyorum. O zaman ne yapacağım ben? Listbox 1 nokta items nokta dediğimde arkadaşlar clear diyeceğim buradan. Hatta arkadaşlar, komutları öğrenmek için mesela üzerine geldiğinizde ne yazıyor? Removes all items from the collection. Yani arkadaşlar, koleksiyondaki tüm itemleri sileceğini söylüyor. Clear komutunu kullandığımız takdirde ekranı da temizlemiş olacaktır. Başlattık mesela. Aradan 3 saniye geçti. Durdurmuş olalım. 3 saniye temizle dediğimde burayı da temizleyecektir arkadaşlar. Çok basit bir kronometre uygulamasını yaptık şu anda. Evet arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Basit kronometre yapımını anlamış olduk böylece. Aklınıza takılan herhangi bir yer olduğunda e-mail adresimden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.